Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Size Yunus söz vermiş ayıcıkla çekeceği için, o yüzden ayıcıkları aldık. Ve bayramın ikinci günün akşamı size Falcı Geliyor tiyatrosunu yapmak için bayramlıklarımızla hazırız. Hadi. Falcı geliyor. Falcı da falcı. Falcı geliyor. Falına bakayım mı?
Yok istemez, ben internetten bakarım.
İnternet ne?
Sen anlamazsın.
Adın ne?
Ki Nazlı.
Hmm, E çatla emi benimki de biraz nazlı.
Ne var?
Senin kocan var mı?
Var, adı şu fabrikanın sahibi.
E çatla emi benimki de şu traktörün muhabiri. Nazlı.
Ne var?
Senin oğlun var mı?
Var, o da süper zekalı.
E çatla emi benimki de geri zekalı. Nazlı.
Ne var?
Kızın var mı?
Var.
Adı ne?
Adı da Hanife.
E çatla emi benimki de bunun gibi kadife. Nazlı.
Ne var?
Dikiş makinen var mı?
Var. O da tıkır tıkır işler.
E çatla emi benimki de takır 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 işler. Nazlı.
Ne var?
Senin o e, <clears throat> kaynanan var mı?
Var. O da sosyete güzeli.
E, çatla emi benimki de cadı. Nazlı.
Ne var?
Evin var mı?
Var. O da deniz manzara, bodrum katlı deniz manzaralı.
Katlı. E çatla emi benimki de bodrum katlı kömür manzaralı. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.